Kuala Lumpur'da yeni açılan bir alışveriş merkezine geldik. The Exchange T R X diye bir alışveriş merkezi. Burası alışveriş merkezinin üçüncü katından dışarı çıkılan bir çatı, e, bahçe gibi bir alan. Bayağı büyük. Daha gerçi birçok alanı açılmamış. Yavaş yavaş açılıyor. İçeride de bazı mağazalar daha yeni açılıyor ama bayağı açılan mağaza da var. Yani şu karşıda gördüğünüz binanın şu an <laughs> yarısında gibiyiz yani. Şu karşıdaki Malezya'nın en büyük binası. O da geçen sene açılmıştı. Merdeka binası. Dünyanın da ikinci yüksek binası yanlış bilmiyorsam. Ve bu alışveriş merkezinde şöyle bir ofis ve rezidans binası var. Bina bu. Umarım kafamıza yıldırım düşmez. Bulutlar toplandı çünkü yağmur geliyor yine. Bu binanın burası alışveriş merkezi. Bir kısmı da bloklar şurada yeni yapılıyor, görüyorsunuz zaten. Burası alışveriş merkezi. Şimdi içeriği de göstereceğim size. Şimdi şu arka taraflarda bayağı bir bahçeler, oyun alanları, park alanları falan var. Havuzlar falan var ama görsel havuzlar tabii, yüzme havuzu değil bildiğim kadarıyla. Ama şu an her tarafı tam olarak açılmamış. Malezya'daki birçok alışveriş merkezinde olduğu gibi bu alışveriş merkezinde de her taraf Çinli kaynıyor. Ya buradaki alışveriş merkezleri sanki Çinliler için yapılıyormuş gibi. Ki yapanların çoğu da zaten Çinliler oluyor. Çünkü Malezya'nın genelde zenginleri Çinliler. Bakın şu karşı taraflar çoğunlukla kapalı alanlar. Şu yeşil alan ne aşkım? Golf sahası mı? Ha? Bir gidip bakayım ben. Şöyle bir gidip bakalım. Yani şey olacak kadar, golf sahası olacak kadar büyük bir alana da benzemiyor ama bakalım neymiş. Yani şu karşıda merdivenler kapalı. O merdivenlerin diğer tarafında da bir alan var ama o taraflar şu anda kapalı. Güvenlik bekliyor. Burada etkinlik alanı gibi bir yer yapmışlar muhtemelen.
Şu ileriye doğru, hatta oradan bir kat daha yukarıya doğru merdivenle gidiş alanları var. Şurada H S B C binasının yeri var. Oteller var. Böyle bir alan. Hadi şimdi tekrar içeri girelim. Dışarıda zaten yağmur yağdı yağacak. Biz Aylana İlya'nın kimlik kartını almaya geldik aslında buraya. Burası da yakındı. Dedik gelmişken bir uğrayalım, hem bir yemek falan yiyelim. Acıktık çünkü. Sabah gene hastanelerdeydik. Aylana İlya'nın aşısı vardı, onu yaptırdık. Ferah Fereza'nın yarasının pansumanı vardı, onu yaptırdık. Benim ortopedi randevum vardı, ona gittik. O bayağı bir uzun sürdü zaten. Sabahtan beri gene hastanedeyiz. Kızım. Aylana İlya da uyuyor, uyanıyor. Bugün aşı oldu, biraz huzursuz tabii. Kızım. Uyandın mı sen? He? Acıktın mı sen? Belki acıkmıştır. Hadi biz go inside.
Yeah, I wanna get some coffee and cake, pasta and coffee.
Pasta, kahve, ben açım. Yono aç.
Ouch, ouch, ouch.
Kızım da aç. Kızım da aç. Değil mi kızım?
Açım açım, let's go.
Haydi geçelim içeriye. Evet, buradan içeri girdik. İçerisi de böyle bir alan. Şu karşıda ikinci kattan üçüncü kata kocaman bir merdiven yapmışlar. Bildiğin sokak merdiveni gibi. Ortada koca bir reklam panosu. Burada aşağıda Christmas'ın standı var, Chanel'ın. Şimdi daha aşağı ineceğiz. Daha aşağı inmedik. Bakın şuraya bir tane tostçu açmışlar. Kore tostçusu. Önünde bir sürü sıra var. Ya bildiğin tostçu yani. Aa bak burada da ekmek ürünleri, hamur ürünleri satan bir yer ve önünde bir sürü sıra var. Ve Ferah Feraza da girmiş sıraya. <laughs> Ben dedim bir bakayım, güzel ekmek varsa güzel ekmek alayım da zannetmiyorum, bakalım. Türk ekmeğine benzer bir ekmek var mı? Haydi gidelim aşağıya doğru. Şöyle merdiveni yakından göstereyim size. Bakın bildiğiniz sokak merdiveni gibi kocaman bir merdiven yapmışlar. Güzel bir düşünce. İnsanlar oturuyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Yani aşağı inip yukarı çıkmaktan ziyade zaten onun için yürüyen merdivenler var. Dekoratif amaçlı insanlar hem dinlendikleri hem fotoğraf çekindikleri bir alan olarak yapmışlar. Güzel de olmuş, etrafını da yeşillendirmişler.
Evet. Asansöre gidelim. Aşağıya inelim bakalım ne var. Şöyle bir yerden biraz atıştırmalık şeyler aldık. Lavender diye bir yer. Ya burada çok fazla böyle hamur işi, kek, poğaça, kurabiye tarzı şeyler satan yer var. Mesela şu karşıda Paris Baguette var. Şurada Seubu var. Yukarıda gösterdim tostçu vardı. Ondan sonra işte o Barkeri vardı. Yani bayağı bir böyle hamur işi satan yer var burada ve seviyorlar. Yani aslında hamur işi çok fazla bu bölgenin ürünü değil. Genelde zaten işte isimleri de gördüğünüz gibi Avrupa'yı isimler hep. Avrupa ürünleri. Yani buğdaydan yapılan şeyler genelde Avrupa ürünleri. Burada pirinç ağırlıklı ve noodle ağırlıklı beslenme olduğu için ne bileyim aslında burada bir Türk börekçisi açmak lazım. Böyle simit, poğaça, kol böreği, su böreği, Kürt böreği. Güzel gider aslında ama tabii benim o konularda pek tecrübem yok. İlk önce bir öğrenmem lazım. Evet. Biz de atıştırmalık böyle ekmek tarzı bir şey aldım ben kocaman. Ben anca doyarım çünkü öyle ufak tefek şeylerle doyamam. Şimdi bir tane kahve içeceğimiz bir yer bakacağız. Şu Cold Stone'un dondurmaları çok güzel ya. Pahalı ama çok güzel. Hmm, bir kahve içeceğimiz yer bulup. Aa, Tea Life var. Aşkım, Tea Life var. Bilmem.
Really?
Okey. Aa, şurada Hey Tea var. Şurası yemek yeme alanı. Bir Empire Sushi. Buralarda çok meşhurdur bu Empire Sushi.
People.
Yes.
Cukup ini mall normal.
Çok kalabalık. He, çoğunluğu da Çinli. Yeni açılan bir alışveriş merkezi olduğu için. Ne zaman açıldı aşkım burası?
Ah, yang ni ah. Last week, last week.
Next. Geçen hafta. Hmm, geçen hafta açılmış.
I want this yakiniku Kuro.
Bak Haiti ya. Yakiniku Kuro. J- Japon restoranı. Japon steak. Bayağı pahalı ama. Burada kahveci var. Çaycı var daha doğrusu. Hey Tea. Evet.
Şöyle. Güzel stikleri var. Oo, güzel et koktu ha. Güzel et koktu.
Güzel.
Et güzel koktu.
Hmm.
Ya da ben çok acıktım. Haydi biz take kahve.
Ha?
Biz buy kahve sonra eat. Ben çok açım. Bu da Kore.
I want this Korea ama istemiyor. Güzel tavuk. Nerede başka kahve? Bitti.
Bilmem. Bakın bu Garrett'ta Popcorn Shops. Yani patlamış mısır satıyor. Ama bizdeki klasik tuzlu patlamış mısırı burada bulamazsınız. Burada baharatlı, tatlı, ballı bilmem neyle. Öyle çikolatalı. Bu tür şeyler bakın. dört beş çeşit, altı çeşit ürün var böyle. Adam sadece popcorn üstüne dükkan açmış. Ki bayağı bir meşhur bu. Pahalı da. Bugün yine Türk Büyükelçiliğine geldik. Çünkü Aylana İlyamız'ın aşkım kapı. Çünkü Aylana İlyamız'ın kimlik kartı gelmiş Türkiye'den. Onu alacağız. Haydi bakalım. Kızımızın kimliğini aldık. Hoş geldin kızım. <laughs>
Yay, Alana kimlik var.